Evet dostlar, selamlar tekrardan Drum and Chopper kanalına hoş geldiniz. Bugün e, yaptığım uzun araştırmalar sonrasında alınabilecek en iyi piyasadaki aksiyon kamerası olan D J I Osmo Action beş Pro'yu almış bulunmaktayım. Neden Insta üç yüz altmış Ace iki Pro ya da e, GoPro serilerinden birini almadığımı soracak olursanız gelin bunların hepsini detaylı bir şekilde anlatayım. Bunların şimdi e, fiyat performans kıyaslamalarını da yapacağız. Özelliklerine göre de kıyaslayacağız. Yani Insta üç yüz altmış Ace Pro ikiyi de kıyaslayacağız. Osmo Action beş Pro'yu da GoPro'cuğumuzu da kıyaslayacağız. Ve GoPro artık zaten bunların yanında e, küçük kardeşleri olarak kaldı. Hiçbir değeri yok bence. E, nedenini de size detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi e, bunu almamın nedenine geçmeden önce bunların benzer özelliklerinden gidelim. Şimdi siz bunu internete yazdığınızda, incelemek istediğinizde bir sürü, hani motovlog çekeceksiniz mesela, ki ben motovlog çekenler için anlatıyorum. Bir sürü e, detaylı video göreceksiniz. İşte bunun açılımı varmış, suyun içine girince belli bir e, basınçtan sonra otomatik açıyormuş, havada uçarken belli bir feet yukarı çıkınca yine otomatik kayda giriyormuş. Arkadaşlar eğer motorla uçmayı ya da motorla yüzmeyi planlamıyorsanız e, ben size sadece motovlog için gerekli olan önemli bilgilerini, motovlog için hangi aksiyon kamerasını almalıyız bundan bahsedeceğim. Bu videonun öyle bir değeri olacaktır. Şimdi bunların aslında en büyük artı, bir kere GoPro'yu direkt elediğimiz nokta şu. E, Insta üç yüz altmış Ace Pro ikide, Osmo Action beş Pro'da artık e, lens kaliteleri akşam çekimlerinde çok üst düzeye çıktı ve e, biliyorsunuz ki hayat bir gündüz ve bir geceden ibarettir. O yüzden akşamları da güzel çekim yapabilmek için ya Ace Pro iki ya da e, Osmo Action beş Pro almanız gerekiyor. Insta üç yüz altmış ve Ace Pro bu konuda iyi ama e, GoPro bu konuda sıçmış bulunmakta. O yüzden GoPro'yu direkt eliyoruz. Küçük bir artısı var GoPro'nun. Onu da size anlatacağım. GoPro'yu tamamen elemeden önce. Ben kendim akşam da çekim yapmayı seviyorum çünkü. E, o yüzden e, direkt kendim eledim. Bir diğer konu, Insta üç yüz altmışın en önemli özelliklerinden biri e, motovlog çekimlerine biraz daha uygun olması, ona göre bir sistem kurmaları. Tabii ki bu değil mi? E, Osmo Action beş Pro değil mi? Tabii ki de öyle bir durum yok. O da uygun. Ama Insta üç yüz altmış beş Pro'nun şöyle bir artısı var. Tamamen sistemi motovlog üzerine kurmuşlar. E, En büyük artıları bu tüm GoPro ve Osmo'dan da daha yüksek olan artısı Insta üç yüz altmış Ace Pro ikinin GoPro son çıkanı ve Osmo Action beş Pro'dan olan en büyük farkı e, akşam çekimlerinde bir yapay zeka çipi kullanmaları ve akşamları gerçekten çok üst düzey, çok kaliteli bir görüntü almaları. Hepsinden iyi alıyor, bunu söyleyeyim. Ama bir ayar noktası yok. İşte otuz kare ya da altmış kare olması lazım. İşte dört K'da çekiyorsun. İşte ben shutter'ı şöyle yaptım, bir renk kısıtlaması yaptım vesaire, size hiçbir seçenek sunmuyor. Dümdüz takıyorsun baba, çekiyorsun, gidiyorsun. Ee, buna gelecek olursak bu da yine akşam bir e, akşam modu var, gece modu var. Yine güzel çekiyor. Ama Insta üç yüz altmış Ace Pro iki kadar böyle yapay zeka vesaire muhabbet devrede olmadığı için e, yine güzel bir görüntü veriyor. Ama benim şöyle bir arzum var. Insta'da e, bizi kısıtlıyor. Yani akşam çekimlerinde gerekli kayıt ayarlarını yapamayacağımız için bunda onu yapabiliyor. Ben bunda işte dört K'ya aldım, altmış F P S aldım, işte shutter'ı seksene sabitledim, işte bilmem ne yaptım vesaire. Onun üzerine işte M-Log çekim yaptım, log çekim yapabiliyorsunuz. O zaten geçeceğim onun artısını anlatırken. Log çekim yaptım, üzerine color yaptım vesaire. Bunun için bu güzel bir şey. Bunlar arasındaki en büyük artılar bu şekilde. Insta üç yüz altmış Ace Pro iki ee, biraz daha gece çekim odaklı ve başarılı bir kamera olarak ortaya çıkarken bunun aralarındaki farkı, bu da gece çekiminde çok iyi. GoPro e, gece çekiminde yok. O yüzden direkt elendi GoPro. Aslında onun küçük bir artısı var. Onu da söyleyeceğim. Yani Ace Pro iki e, gece çekiminde başarılı iken arkadaşlar sekiz bitle çekiyor. Bu berbat bir şey. Şu an yeni bir aksiyon kamerası çıkarıyorsun ve sekiz bit gibi düşük değerli bir renk kalitesi sunuyorsun. Yani sen normal video çekerken videoyu başlattın ve ekstra bir ayar vesaire yapmana gerek yok. Ha, kimin için ideal Insta üç yüz altmış Ace Pro iki? Ben anlamıyorum, teknolojiden anlamıyorum. En pahalısını ve en iyisini almak istiyorum. Kamerayı takacağım, basacağım ve çalıştıracağım. En son ayarlarda kullanacağım. Bu kişi için ideal. Akşam modunda da öyle, normal ayarlarda da öyle, tak kullan. Ee, ama bu makine için arkadaşlar bunda on bit var. Artı gece çekimleri hani GoPro'dan çok çok iyi. Insta üç yüz altmış Ace Pro ikiye de yakın gece görüntü kalitesi açısından. O yüzden bunun en büyük artısı hem iyi performans vermesi gece çekimlerinde, hem on bit renk düzeni üzerinden istediğiniz daha sonra LUTlayarak renk kalitesini değiştirebiliyorsunuz. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Ee, gerçekten bu işin içindeyseniz ve hani, e, biraz video edit yapma olayını seviyorsanız ki yani dümdüz çektim alıp o videoyu zaten siz dümdüz YouTube'a atamıyorsunuz. İlla bir editleme kısmı var. Editleme kısmına giren insan da uğraşmayı seviyor abi. İşte renk yapayım, bir şey yapayım, insanın hoşuna gidiyor. Ee, o konuda bence bu hepsinin üstüne çıkıyor.
GoPro'nun da on iki on üçlerinde e, bit oranı on. on bit renk düzeyini destekliyor GoPro'larda ama e, akşam çekimlerinde berbat oldukları için GoPro şu an kendi kafasına sıkmış bulunmakta ki oysa ki Insta üç yüz altmış Ace Pro ya da e, Osmo Action dört bunlar bile akşam çekimlerinde belli bir kaliteye gelmişlerdi. GoPro bu konuda sıçtı ve aramızdan ayrıldı. GoPro sıfırıncı halka oldu.
Sen yarışmaya mı geldin ya?
Evet.
Bu kıyafetle mi geldin?
Evet.
Kalk dışarı.
Sonuç olarak baktığımız zaman elimizde bir Insta üç yüz altmış Ace Pro iki kalıyor. Bir de Osmo Action beş Pro kalıyor. Bunların en büyük ana artısı biri gece çekiminde mükemmele yakın bir çekim yapıyor ama düz ayarlarda kendi ayarlarıyla. Ee, Osmo Action beş Pro'da gece çekimlerinde o kadar kötü değil. Yine bir ayak uyduruyor ama bunun en büyük artısı on bit üzerinden, renk kalitesi üzerinden e, video çekebiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden şu an için piyasadaki en iyi kamera bence Osmo Action beş Pro dostlar. Bu kıyaslamada bu şekilde. Ee, dediğim gibi ben GoPro'yu direkt eledim. Sizin de elemenizi tavsiye ederim. Çünkü akşamları da çekim yapmak artık yani iki bin yirmi beş yirmi altı yıllardayız ve e, akşamlarda çekim yapmak tabii ki de isteriz. E, o yüzden berbat akşam çekimleri nedeniyle GoPro direkt elendi. Ee, onun dışında şöyle bir durumdan bahsedebilirim. Insta üç yüz altmış Ace Pro ikinin kullanıcı profili. Ben kameramı takayım, çok fazla ayar olayına girmeden en iyi görüntüyü almaya çalışayım, standart ayarlarda çekim yapayım diyorsanız Ace Pro iki alabilirsiniz. Ama ben video edit işine hoşuma gidiyor. İşte arada bir L U T atarım, renk yaparım, rengiyle oynarım. İşte normal görüntüden daha güzel bir görüntü. Akşam videosunu ben işte I S O'yu düşürürüm, ona göre daha sonra editlerim, güzel bir şeyler yaparım. Ya da ben daha iyi fotoğraf çekmek istiyorum. Ben daha kaliteli ham görüntü istiyorum, onu daha sonra editlemek istiyorum diyorsanız ki bence o konuda başarılıdır. Ee, Osmo Action beş Pro'yu alabilirsiniz dostlar. Insta üç yüz altmış Ace Pro iki ve Osmo Action beş Pro arasındaki en ana, en önemli ayrımlar bunlar dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atın, abone olun. Instagram'dan eklediğinizde orada mesajlardan göremiyorum ama mutlaka YouTube'da yorumlara bir sorunuz varsa yazın. Bu videoların devamı gelecek. Bunun üzerine daha L U T çalışmaları, e, aldığım size N D filtre sistemi, onların hepsini anlatacağım detaylı bir şekilde. Bir sorunuz olsa yorumlarda bekliyorum sizi dostlar. Kendinize iyi bakın. Drum and Chopper'la kalın. Bye bye.
Çekmedim cidden.